Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ramazan pidesi yapacağız arkadaşlar. Bundan önce biliyorsunuz ki arkadaşlar koronavirüs var ve pideler dağıtılsa bile arkadaşlar artık korkuyorsunuz ki artık bulaşabilir arkadaşlar. O fırıncıların nereden gezdiğini, nereden geldiğini bilmiyoruz arkadaşlar. Bunun için kendimiz yapmaya karar verdik ve sizlere de öneriyoruz arkadaşlar. Bundan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki burada siz nasıl böyle hazır mı aldınız diyeceksiniz ama arkadaşlar biz bunu önceden yapmıştık ve videomuz silindi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tepsimizin altına yağlı kağıdımızı koyduk ve gördüğünüz gibi hamurumuzu üstüne koyacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çörek otu, bizde susam kalmamıştı arkadaşlar, dışarı çıkmayı da korkuyoruz. Arkadaşlar susam da katabilirsiniz çörek otuyla beraber. Arkadaşlar burada olanları size söyleyeyim. Arkadaşlar yağ, bir tutam un ve arkadaşlar birazcık su. Arkadaşlar bunu üstüne serpeceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi evet arkadaşlar şekil vereceğiz şimdi. Arkadaşlar şimdi direkt hamurumuzu tepsinin içine alıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı geldi. Arkadaşlar zaten baş aşağı yapınca rahat rahat geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve etrafa yavaş yavaş dağıtmaya başlıyoruz arkadaşlar. Tepsinin etrafına. Arkadaşlar şimdi hazırladığımız şeyi arkadaşlar azıcık elimle harcı bulayarak şekil veriyoruz arkadaşlar. Etrafa iyice dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Dur.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya, evet. Evet arkadaşlar hamurumuzu açtık ve şimdi şekil veriyoruz. Arkadaşlar kenarından böyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar kenarlarını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Sonra arkadaşlar kare şeklinde. Evet arkadaşlar diğer tarafa bitirdik. Şimdi de bu tarafa geçtik. Arkadaşlar hizalı olsa da güzel olur.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şimdi iyice bunu bitirdik arkadaşlar. Üstüne böyle. Evet arkadaşlar, böyle iyice kızarması için. Arkadaşlar, şekillendirdik. Şimdi de çörek otumuzu göz kararı serpiyoruz arkadaşlar. Önceden ısıttığımız fırınımıza pidemizi veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidemiz çıktı. Arkadaşlar, enfes olmuş. Kokusu çok güzel geliyor arkadaşlar. Ve çıtır çıtır arkadaşlar. Ve arkadaşlar, şimdi keseceğiz. Arkadaşlar, şimdi birazcık koparıyoruz. Sıcak arkadaşlar azıcık. En güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer ki güzel olmadıysa abone olduysanız da abonenizi geri çekebilirsiniz ve beğeninizi kaldırabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.